Kanka cidden mi ya? Bu Elo'da neler dönüyor böyle ya? Yat lan aşağı. Ölüyorum sandım bu arada. Asla heyecan bitmeyecek yani. One Man Squad gameplay'lerde de böyle olacak.
Let's go. Yeah, I said I got this. I'm
Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Video sırasında bu videonun bir girişi olmadığını fark ettik. Bunun için özür dilerim. Evet, başlıkta okuduğunuz gibi bir level bir hesapta ilk elde uzun süredir PUBG Mobile oynayan birisi neler yapar bunu izleyeceğiz. Böyle videoların devamı için birer like atmayı kesinlikle unutmayın dostlar. Cansınız. İyi seyirler. Evet, bir abimiz benle düşüyor. Yok mu bunu ölmemiz peki? Harbiden. Shotgun buldum.
Ananı ağzına sıçayım, öldüm.
Allah Allah Allah. Taramalı bulmuş bir de. Bu ne? Öldüm. Yat lan aşağı. Oğlum biz Vural Pro'yuz lan. Böyle gördün karamürsel sepeti mi sandın? Oğlum Vural Pro hesabında var ya, herkes benden korksun. İlk elden ölüyorduk bu arada yemin ederim. Niye bu kadar soluk görünüyor? Oo, oğlum çok adam var lan, şaka bir yana. Adam var. Sanırım bottu bu arada. Aşağıda gerçek adam var ama buna %100 eminim. Bir dakika. Gördüm adamı. Sarıyor bu arada. Sıkıntı yok abi, alacağız hepsini. Aa. Kanka niye oraya çıktın ya? Korkuyorum şu an. Çok vurdum ona bu arada.
Kanka niye oraya çıktın?
Oha, loot'a bak adamdaki lan. Adam var yine. Pustu. Tamam. O da gitti. Bunlar bu arada oyuncu, yani gerçek oyuncular arkadaşlar ama tabii yeni başlayan kardeşlerim. Şu anda onlara bir haksızlık ediyor olabilirim. Ama ne yapayım, ben de yeni açtım hesabı şu an. Hiç onların Elosu'nun oyuncusu değilim tabii. O yüzden biraz haksızlık bu aslında. Tamam, güzel bir lootumuz var dostlar. Temiz başladık. Aşağıda bir ağaç görüyorum. Onu gidelim süsleyelim. Bir de arabaya ihtiyacımız var. Sağlık eşyası yeterli, kafi. Güzel bir başlangıç ve hani bir ilk 5 elden sonra falan maçlar çok saracak. Kimse tanımayacak, kimse zıplamayacak. Asla heyecan bitmeyecek yani. Ve bir sanırım hani bir hafta içinde de ele oturur. Yüksek adamları atmaya başlar yani büyük ihtimalle. Ama ilk adama var ya, harbi ölebilirdik yani. İyi yırttık oradan. <laughs> Çaktırmayın da. Hani harbi ben bir öldüm dedim çünkü AK çekmiş kovalıyordu bizi. Çok güzel sıyırdık. Yok mu ilk oyun, ilk hesap ve ilk fişek?
Ha, hiçbir şey. <laughs>
Hiçbir şey vermedi sandım. Bir sefer şey varmış, çanta vermiş.
Rozhok'ta adam bulabileceğimize inanıyorum. Bulamazsak School Pochinki gibi gezeceğiz abi. Gidelim. Bot var bir tane. Savaş hissiyatını daha yüksek verdiğini düşünüyorum. Bu gerçek adam bence. Ama bu da gerçek adam. Sağa geçti bir. Sol varsa sıkıntı. Sola bomba atıp sağdan açılıyorum. Kanka cidden mi ya? Bu Elo'da neler dönüyor böyle ya? Aa, bıktım. Bu Elo'da hep böyle oluyor. Ban yeme ihtimalimiz de yok değil bu arada. Çünkü hani adam bu Elo'da şu şekilde vuran adama çok nadir denk geldiği için ananı satayım. Yani gerçekten PUBG Mobile'e yeni başlayıp onu yere mi attınız ya? Ya hiçbir şey yapamıyorsunuz ama bunu yapıyorsunuz yani. Kanka helal olsun ya. <laughs> Göre göre geçtim bir de. Daha yaşayan sayısı da iyi he bu arada. Adam oyuna yeni girmiş. Bismillah demiş, ben PUBG Mobile'e başlıyorum. Gitmiş yere tuzağa döşemiş ya. Oo, iki tane drop birden attı dostlar şuraya. Rozhok'a gidecektim ama gitmiyorum. O dropları alalım. İki drop'u alırız. Ondan sonra Rozhok, Pochinki, School buralara uğrarız. Ama şuraya bir yere iki drop düştü.
5 minutes later.
Gerçek adam ben bu kadar beklemiyordum bu arada. Hani daha çok bot. Hatta hani ilk oyun, ilk hesap, ilk oyun demek botlarla dolu oyun demek. Gerçek adam hiç görmemek demek ama Vural Pro yazdık ya ondan bence.
Lan.
Hani bu pro'ysa adam olsun falan dedi oyunda. Ama vallahi bak ne yalan söyleyeyim. Şöyle sıfır desen oynamak gerçekten daha zevkli. Çünkü savaş abi gerçekten ananı satayım ya. <laughs> Yaşayan sayısı hala mı iyi, bana mı öyle geliyor ya?
5 minutes later.
Güzel bir M24 kullanan bir arkadaş görüyorum bak solda, bak sürekli vuruyor. Ona ben bir Kar 98'imin tadını tattıracağım. Drop nerede lan?
Ya yeter ya, artık şunu yeryüzüne atar mısın?
Allah Allah. AVM ver lütfen be. Ne olur be. Allah aşkına be. E ben.
Yeter ulan ibine.
5 minutes later.
Rozhok tarafında olduğuna inanıyorum onun. Taktım ben Rozhok'a şu an. Evet, araba gördüm. O ne lan?
O neydi lan?
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Şey diyeyim, burada adamlar var. Kasıyor oyun. Oo. Oo. Oo, sağlam kasıyor. Oo, iyi kasıyor, iyi kasıyor. Oo. Yok mu peki benim de bir duvoz yapmam?
Ölüyorum sandım bu arada. Duvoz hareketi de hiçbir işe yaramadı, ne yalan söyleyeyim. Bas abi şunu. Bu burada birilerine sıkıyordu ama kime? Gördüm. Ev var bak. Kapıdan kafasını çıkartıyordu, şimdi çıkartmıyor. Oo, red zone'un içindeyim. 3 level kask. Headshot. AVM'yi verseydi işte o kadar drop. Böyle şeyler yaşamayacaktık dostlar. Adam gördüm. Tamam. O ne lan? Ağaç da var ayrıyetten. Aa, alan geliyor. Mecbur çıkacağız bir dakika. Şu ağaçta adam var ama o evdeki miydi acaba? Ben gidiyorum bir dakika. Dur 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 dur. Tepeden oynayabilirim aslında bak burada. Bu ağaca adam geçmişti. Ne yapmış olabilir sizce? Abi yılanlayacaklar değil mi şimdi doğal olarak tabii. Kastı bayağı. Arkamız gelebilir bir ihtimal. Üstümden çıkarsa sıkıntı yaşatır bana. Oo. Aa, oyunum kendi, kendi yapıyor. Aa, yapma lütfen. Yapma. Hayır. Hayır, ben yapmıyorum.
Hayır hayır, böyle olamaz.
Arkadaşlar arkamdaki adamın pustuğuna eminim, tamam mı? Ayrıyetten şu tepedekini indirirdim, 50 defa indirirdim ama oyunum bozuldu. Buna fokus olursam arkamdaki beni vurabilir. Biraz akıl oyunu yapacağız. Ona bir fokus olmayacağız. O şu anda başka birilerine vuruyor. Öyle de bir sıkıntı var. O ne lan? Drop'un orada kim var bilmiyorum. Bu adamı gidip arabayla rushlamalıyım bence. Oh. Kanka bak. 3 level kaskın var. Hayır bir de arkadaşlarım var cidden senin orada. Ben şunu basacağım. Burada pusuyor bu adam ya, burada bir yerde. Gördüm adamı. Tamam, o da gitti. Onu bir lootlayalım. Ayrıyetten safe zone'a sürmem gerekecek sonra da. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Neler oluyor lan? Safe değilim. Tepede çok adam var. Çalmasınlar. Yapma.
Yapma, hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Şunu bir basalım. Tepedekilerin hepsini vuracağız. Tavan fırlattı o adam. Siz ciddi misiniz? <laughs> Yemin et. <laughs> Vallahi ben öyle bir şey görmedim. İnanmıyorum bu arada şu anda buna. Ciddi mi lan? Adamı gördüm. Yani güzel dostlar, buraya kadar iyiydi. Buradan sonra ne olur bilemem. En iyilerle kaldık. Yani bu Elo'nun en iyileriyle. Şurada bir drop var. Arkamda adam olduğundan %100 eminim. Buralarda yatanların olduğunu düşünüyorum.
Body vurdum. Sol taraf olabilir. Tepe olabilir. Drop'a giden drop'un yanında yatıyor olabilir. High ground'ı almalıyım. High ground yüksek bölge. Evet, araba var zaten. Orada adam kesin var. Önüm kesin var da. Aa, o M24'çü hala yaşıyor. Ya nasıl ölmüyorsun? Nasıl ölmedi? Hile mi bu? Lan nasıl ölmez? Ya gerçekten mi kanka ya? Abi inanamıyorum. Abi nasıl ölmedi ya? 500 mermi falan attım ya. Bu M24'çü de bu aya galiba, değil mi?